Rabbimiz kullarına dinini nasıl anlatmıştır? Kendisini nasıl anlatmıştır? Bu soru sorulduğu zaman insanların yüzde doksanı Allah'ın indirdiği kitaplardan diyeceklerdir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den, eski devirlerde Kur'an'da anlatıldığı için biliyoruz. Tevrat, Zebur, İncil gibi kitaplardan, onların asıllarından öğrenebiliriz denecektir. Genelde verilen cevap bu şekilde. Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Allah'ın okunan kitabıdır. Cenab-ı Allah'ın sonsuz kelamından gelen sözlerinin kağıda dökülmüş halidir Kur'an-ı Kerim. Amenna ve saddakna. Bu hem okunduğu zaman hem dinlenildiği zaman insana ibadet sevabı kazandırır. Hele bir de anlamına odaklanır. Kur'an-ı Kerim'in ne dediği, Cenab-ı Hakk'ın ne buyurduğu anlaşılmaya çalışılırsa o zaman iyi bir kul olunur. Fakat işin bir yönü daha var. Cenab-ı Allah'ın yarattığı sanat eserleri var. Yani yaratılış dediğimiz, yaratılış ağacı dediğimiz veya büyük kainat kitabı, evren kitabı dediğimiz bir kitabı daha var. Genelde günümüzde biz Müslümanlar bunu ihmal ediyoruz. Şöyle düşünebiliriz. Yani bir usta bir eser meydana getiriyor, bir şey yapıyor. Biz ona dikkat etmiyoruz ama onun kılavuzu dediğimiz, onun nasıl çalıştığını gösteren, anlatan kılavuz kitabını okuyoruz, devamlı okuyoruz. Diyelim ki bu ibadet sevabı kazandırsın bize. Çoğumuz anlamaya çalışmıyoruz. Onun ne dediğini anlamıyoruz, dilini anlamıyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim Arapça. Düşünün ki herhangi bir eserin kılavuzu, herhangi bir eserin kılavuzu başka bir dilde yazıldığını düşünelim. Eğer biz o kılavuzda yazılan şeyleri anlamazsak o eser hakkında da yanlış yorumlar yaparız. O eseri kavrayamayız, anlayamayız. Ne işe yaradığını bilemeyiz. Aynen bunun gibi Yüce Allah kainatı yaratmış ve kainattaki bütün varlıklar, her bir varlık Allah'ın sanat eseri. Bunu biz ihmal ediyoruz. Hayatın doğal akışında karşımıza çıkan şeyler zannediyoruz. Gaflet içinde kalıyoruz ve Allah'ın ustalığını gösterdiği sanat eserlerinin kıymetini bilmiyoruz, farkında olmuyoruz. Allah'ın kitabı olan, kelamı olan, sözü olan Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuzda, anladığımızda biz ahiretimizi kurtarırız, biz ahiretimizi mamur ederiz, güzelleştiririz, Allah'ın rızasını kazanırız. Bunu hayatımıza tatbik etmekte zorlanabiliriz. Çünkü Hayatın kılavuzu belki Kur'an-ı Kerim ama bilfiil hayatta olan şeyleri, yani içinde yaşadığımız varlıkları değerlendirmekte zorlanırız. Yani dünyamızı karartabiliriz, dünyada geri kalabiliriz. İkinci bir eksikliğimiz benim gördüğüm, mesela çoğu zaman Kur'an-ı Kerim'e saygı gösteriyoruz. Onu işte ibadet niyetiyle okuyoruz. Böyle saygılı bir şekilde yüksek yerlere, güzel yerlere onu yerleştiriyoruz, koyuyoruz. Hatta öpüp başımıza koyuyoruz. Saygımızı göstermek için, ortaya koymak için. Halbuki bütün varlıklar Allah'ın sanat eserleri, onun yaptığı şeyler. Ama onlara herhangi bir saygı göstermiyoruz. Neden? Bütün varlıkların, her bir varlığın Allah'ın yarattığı sanat eserleri, sanatlı yaratılmış varlıklar olduğunu düşünmüyoruz çoğu zaman. Kur'an-ı Kerim'e gösterdiğimiz saygıdan daha fazlasını aslında ona göstermemiz lazım. Düşünün yani çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir usta bir sanat eseri yapmış. Ne yaparsınız? Böyle evinizin en güzide yerinde saklarsınız. Vitrine koyarsınız. Böyle görünecek yerlere koyarsınız. Onların kırılmaması için her şeyi yaparsınız. Ama maalesef Cenab-ı Hakk'ın sanat eseri olan bu varlıklara bu gözle bakamıyoruz. Böyle bakamadığımız zaman da işte Müslümanlar olarak, inanan insanlar olarak dünyayı ıskalıyoruz. Dünyadaki varlıkları ıskalıyoruz ve Allah'a karşı, onun eserlerine karşı yeterince saygılı davranamadığımız için de bir taraftan Cenab-ı Hakk'ın isyankar kulları haline düşmüş oluyoruz. Bunun üzerinde düşünmek lazım. E, çoğu zaman kaçırdığımız, ıskaladığımız şeylerden biri de bu oluyor. Böyle olduğu zaman mesela Kur'an-ı Kerim gibi, nasıl ki Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı, Allah'ın sözü diye ona saygı gösteriyoruz. Bütün varlıklara da Allah'ın yarattığı varlıklar, onun sanat eserleri diye bakarsak böyle saygı gösteririz. Ama bu saygıyı insanlarda yeterince göremiyoruz. Neden? Bu şuurdan uzak. İslam'ın ilk yüzyıllarında Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin hadisleri, dini bilgiler, bunları anlamaya çalışmanın yanında insanlar kainatı, kainat kitabını, yani Allah'ın sanat eserlerini okuma, yani bugün bilim dediğimiz şeylerde Müslümanlar çok ileri gittiler. Ama sonra başka toplumlar bizi geçti. Belki Kur'an-ı Kerim'i okumadılar ama, belki Allah'ın sanatı olarak bakmadılar ama hayatı kolaylaştıracağı, güzelleştireceği, geliştireceği için önem verdiler ve bizden ileri toplumlar haline geldiler.